Gece Koşan. Yazan Erol Çelik. Okuyan Erol Çelik. En azından diğerleri gibi bütün gün çalışmak zorunda değildi. Sadece iki saat koşarak, eğer şanslıysa bu koşular sırasında hayatta kalmayı başararak geçiniyordu. on üç yıl boyunca bunu yapmış, hasta olduğu birkaç sefer ve bazı doğal afetler haricinde devamlı koşmuştu. Her ay değişen sponsorları mutlu olduğu ve yaşı müsaade ettiği sürece gece koşan olarak hayatına devam etmek istiyordu. Bu kendi yaşamının nabzıydı. Altı ay sonra otuzuna girecek, hayatı biraz daha zorlaşacaktı ama gırtlağının iki yanındaki damarların sönmesine müsaade etmeyecekti. "Ye ye, sıra sende!" Keyifle dişlerinin arasından tıslayan adam herhalde parkurdaki en mutlu insandı. Bütün olan biteni en yakından izlemek, bütün her şeyin başlamasını emretmek onu dünyanın en şanslı adamı yapıyordu. Baş harfi Y Y olan kısa boylu, çelik gibi kasları olan kız, olduğu yerde zıplayarak hazır olduğunu, hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkmadığını anlatmaya çalıştı. Herkes onu tanıyordu ve nabzı atmaya devam ettikçe ona saygı duyacaklardı. Silah kontrol. Tüm komutları veren sırıtık adamın sol yanağında bir koşucunun imzası vardı. Yağmur grisi saçları olan bir gece koşan, "Senin bu sırıtışını sevmiyorum şerefsiz" dedikten sonra üstü işlemeli bıçağını adamın yüzüne savurmuş, sırıtışına katkıda bulunmuştu. Kameralar bazen o yara izini yakından gösterir, seyircilerin koşular öncesi işin ne kadar ciddi olduğunu bilmeleri istenirdi. Elmacık kemiğinden alt köpek dişine denk gelen yanağına kadar serçe parmak kalınlığındaki yarayı parkurun coşkun gece ışıklarında parlarken göstermek sponsorlar için de oldukça ikna edici oluyordu. Oysa her şeyi en yakından gören adam hiç akıllanmamıştı. Hala burnunun dibindeki koşuculara sırıtıyor, onların adeleli vücutlarına bakarak tahrik olmaya devam ediyordu. Hele bu koşucu, küçük göğüslü, gözlerine sürme çeken ve koşu boyunca sürmeli gözlerini tüm dişiliğiyle kısan Y Y ise ağzının suları akıyordu. Parkurun dördüncü peronunun girişine gelen koşucu, sırıtık herifin lağım bakışlarından sıkılarak silahlarını gösterdi. Adeta kendisi için vazgeçilmez olan yeni bilenmiş kemik saplı kamasını, on dörtlü barettasını ve ağzına kadar dolu dört şarjörünü sırasıyla adamın pis burnuna doğru uzattı. Bu akşamkiler sanki diğer akşamkilerden daha aç gibi görünüyorlar güzelim. Sana bir şey olmasını istemem.
Y'ye dudaklarını öfkeyle gerdi. Dilinin ucuna hücum eden kelimeleri bu sefer kusmak istemiyordu. Lafını hiç esirgemezdi ama bu akşam ona bu keyfi yaşatmayacaktı. Beni duyuyor musun güzelim? Koşu bittiğinde sana bir şey söyleyeceğim tetikçi. Çoktandır bir planı varmış gibi gözlerini iyice kıstı. Bana tetikçi demeyi kes kızım. Ama illaki demek istiyorsan, eğer bundan hoşlanıyorsan evime gel. Bir şişe damıtma viskiyi yudumlarken bana istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Ağzından çıkanlara dikkat etsen iyi olur diye tahammülsüz bir şekilde yüzünü buruşturdu. Oo, çok korktum. Y'ye kamasının kemik sapını kavradı, oldukça sakin görünmeye çalışarak koşmam gereken on dört kilometre ve öldürmem gereken üç yaratık var dedi. Başını kaldırdı, ağzında beyaz bir tükürük biriktirdi ve sanki bunu yapmaktan asla geri kalmayacağını göstererek tükürüğü adama doğru diliyle uzattı. Sadece yarım adım geriye çekildi sırıtık adam. Yüzünde bu işten ne kadar keyif aldığını gösteren bir mutluluk vardı. Hadi bas tetiğe. Tetikçi sırıtırken yanağındaki imza garip bir şekil aldı. Şimşeğe benziyordu şimdi. Başıyla onayladı, geriye dönerek metal masanın üzerindeki balık yüzgecini andıran bir düğmeyi çevirdi. Ayaklı bir mikrofonun belinden tuttu ve ağzına yaklaştırarak "Sevgili paydaşlar, sevgili izleyenler ve sevgili Reşitler" diye kullanabildiği en üst perdeden konuşmaya başladı. Onun hayatının anlamı tam bu anonsta yatıyordu. Şimdi hazır olun. Efsane gece koşan Y Y parkura çıkıyor. Sanki alkışları dinlemek için durdu. Son üç yıldır yönetimin yaptığı teknik yatırımın işe yaraması için seyircisiz gerçekleştiriliyordu tüm koşular. Onca ışık sistemi, onca kamera, onca efekt mikrofonu ve dronlar. Bu yüzden alkış kıyamet kopmuyordu. Dördüncü peronda onu izleyebilirsiniz. Ses parkurdaki peronların arasında yankılandı. Yoksa halk evlerinde, televizyonun karşısında değil de tıpkı eski zamanlardaki gibi canlı izlemek istiyorlardı koşuları. Arenalarda aslanların önüne atılan mahkumları izlemek kadar muhteşemdi gece koşanları yakından görebilmek. Ne bir eksik ne bir fazla. Unutmayın sevgili paydaşlarımız, sevgili izleyenler, koşuları kırk beş kamerayla size ulaştırıyoruz. Yani tüm ayrıntıları izleyeceksiniz. Merak etmeyin ve soluğunuzu tutun.
Y Y adamın yanından geçerken terle karışık bir adrenalin kokusu duydu. Hazır mısınız? Ben heyecandan ölüyorum. Üzerinde sponsorunun logosu olan ayakkabısını perona girmeden önce ayak kamerasının yanına koydu. Eğer logo o kamerada görülmezse ve reji bunu koşu başlamadan yayına veremezse sponsor parayı ödemiyordu. üç. Onay ışığı yandı. iki. Boynunu kütleterek baldırlarına sertçe vurdu. bir. Tetikçi Y Y'nin kalçalarına bakarak silahı ateşledi. Koşu başladı. Parkur on bir perondan oluşuyor, her biri düz bir şekilde üç yüz metre sonra ormana giriyordu. Her bir peron başka bir rota izleyerek devam ediyordu. Ülkenin muhtelif yerlerindeki parkurların içinde en acımasız ve bu yüzden en meşhur olanı şu an tüm kameraların kayıtta olduğu Sırtlan iniydi. Y Y her zaman ilk üç yüz metrede sakin bir şekilde koşar, ormana dalınca var gücüyle atağa kalkardı. Tüm peronların haritasını, nerelerde tuzakların olduğunu, hayvanların nereden saldırabileceğini, nerede soluklanması gerektiğini çok iyi bilirdi. Ormanın nabzını hissediyorum, kalp atışlarını duyuyorum derdi. Sponsorlar için yapmak zorunda kaldığı basın açıklamalarında. Bu yüzden Sırtlan ini parkuruna kameralar yerleştirilirken fikri alınmıştı. Seyircilerin uğultularını duyarak koşmayı özlüyordu. İlk sırtlan dördüncü kilometrenin başında saldırdı. Hızlı üretim, genetiğiyle oynanmış sokak köpeği bozmasından kurtulmak her zaman kolaydı. Bunlar seyirciyi tavlamak, koşucuyu ısındırmak için gözden kolaylıkla çıkartılan düşük maliyetli çirkin yaratıklardı. Hayvanın öfkeli ağzındaki yeşil salyaları kendisini kamayla öldüren kadının her yerine bulaşmıştı. Koşuya devam etmeden önce sponsorunun logosuyla öldürdüğü sırtlanı bir araya getirmeliydi. Bu konuda da oldukça ustaydı. Hayvanın ölü bakışlarıyla örümcek kamerasının arasından geçerken logolu eldiveniyle tuttuğu kamasını sallayarak sırtlanın sıcak kanını objektife isabet ettirdi. İzleyiciler bu şova bayılıyorlardı. Kan görmek kendilerini güvende hissettiriyordu. O kameraların ne kadar pahalı olduğu hiç umurumda değil. Beni izleyenler bunu görmek istiyor. Şimdiye kadar hiç kameraya sıçrayan kanın kendi kanınız olabileceği ihtimalini düşündünüz mü? Muhabir üzerinde Z O E yazan rüzgar başlıklı mikrofonu diğer kameraların arasından uzatırken koşucuyu sıkıştırdığını düşünmüştü. Böyle bir ihtimal olmazsa sponsorum ödeme yapmaz.
Gece Koşan ikinci hayvanın çıkabileceği köşelere dikkat ederek tekrar ilerlemeye başladı. Bu gece çabuk bitecek gibiydi. Haftanın yedi günü koşan biri için yorulmak teknik bir meseleydi. Son zamanlardaki alkol tüketimi bu hesabı biraz şaşırtsa da tolere edemeyeceği bir durum yoktu. Tüm o efsane gece koşanların yaptığı hatayı yapmayacak, kibrini alkolle yıkamayacaktı. İkinci hayvan daha iriydi. Onu öldürünceye kadar bir şarjör bitirmek zorunda kaldı. Sırtlanın delik deşik leşini kameraların rahat görebileceği bir ağaca asıp yoluna devam etti. Artık koşunun en sevdiği bölümüne gelmişti. Peronun ucundaki o kırmızı düğmeye basmak, yolu yarıladığını bilmek hoşuna gidiyordu. Artık geri dönebilirdi. Yastığa başınızı koyduğunuzda uyuyabiliyor musunuz? Uyuyamadığım için alkol alıyorum zaten diye çıkışmak istemişti ama yapmadı. Dönüşte biraz yorulduğunu hissetti. Üçüncü sırtlan her zaman en zor olandı ve kameralar en çok bu kapışmayı kayda alıyorlardı. Eğer iyi bir gece koşan olduğunuzu ispat etmek istiyorsanız hayvanı tam da kameraların önünde öldürmeniz gerekiyordu. Sponsorun gönlünü hoş ederseniz vazgeçilmez olursunuz. Hamile bir kadına benzeyen kara bir ağacın ardında hırlayan sırtlan saldırmakta biraz gecikince Y Y tuhaf bir şeylerin olduğunu sezdi. Arkasına kırmızı düğmenin olduğu yere doğru döndü. Dördüncü bir sırtlan gecenin nabzını bozacak şekilde burnunu yere sürterek ağır adımlarla yaklaşıyordu. Bir başka sırtlan bir başka ağacın ardından başını uzatınca kızın kafası karıştı. Tam altı tane sırtlan saymıştı. Her akşam olduğundan beş fazla. Kara ormanın ortasındaki açıklık daha bir aydınlıktı. Galiba her şeyi çok net çekmek istiyorlardı. İki kilometre kalmıştı varışa ama bu kadar hayvanı öldürecek ve o yolu nabzı sönmeden aşacak enerjisi yoktu. Son şarjörü bittiğinde ancak üç sırtlandan kurtulabildi. Şimdi gerçek koşu başlıyordu. Ekranlarının başındaki herkes soluklarını tutmuş olmalıydı. Acaba tetikçi neler hissediyordu? Yarışı bitince kulağına ne fısıldayacağını mı merak ediyordu? Yoksa sırtlanlar tarafından parçalanması onu daha mı çok tahrik edecekti? Gözlerini kısmış tüm gücüyle koşuyordu. Peronların uzaktaki bir stadyumu andıran ışıkları görülmeye başlayınca ümitlendi. Sırtlanlardan biri sol kolunu ısırdı. Sımsıkı kavradığı kamasını hayvanın kafasına sapladı. Metal o kadar uzundu ki hayvanın kafasından geçerek kendi koluna kadar ulaştı. Acı ormanı kızıla boyadı. Kolunu ısıran hayvandan kurtulmak için kamalı eliyle hayvanın çenesini açmaya çabaladı. Koşmaktan bitap olmuş ayakları titriyordu.
Alaca bir sırtlan tüm seyircilerin ve zevkten mayhoş olmuş sponsorların gözü önünde Y Y'ye çarptı ve onu yere yuvarladı. İlk kez oluyordu bu. İlk kez her şey kontrolünün dışına çıkıyordu ve ilk kez yenilgiyi kabul etmek zorunda olduğunu düşünüyordu. Sırt üstü yere düşerken kolundaki hayvandan kurtulmayı başardı. Kendini ormanın sıcak kucağına bırakarak sakinleşti. Üzerine atlayan başka bir sırtlanın salyalı çenesinin altından kamasını sokarak beynini yardı. Kalkıp koşmalıydı ama ilk kez bunu yapmadı. Yorgun başını yaprakların arasında çevirdi ve geriye kalan son sırtlanın nerede olduğunu anlamaya çalıştı. Canı fena yanıyordu. Her yer salya yeşili, kan kırmızısı ve gece karasıydı. Eğer buradan kurtulursa tetikçinin kulağına ne söyleyeceğine karar verdi. Onun kulağına eğilecek, senin o sırıtışından nefret ediyorum diyecek ve sağlam olan yanağına onca sırtlanı öldürdüğü kamasıyla bir imza atacaktı. Hatta daha iyisini yapacak ve onun gırtlağını kesecekti. Üzerine sırıtarak koşan şeyin tetikçi mi yoksa sırtlan mı olduğunu anlayamadan gözlerini kapattı. Hiç fark etmez. Seni bu soruyu sorduğun için hatırlamazlar ama beni o parkurda öldüğüm için hatırlarlar. Son. Gece Koşan. Yazan Erol Çelik. Okuyan Erol Çelik.